Nisa 154 Kırık Meal. Ve rafa'na, biz kaldırdık nereye? Fevkahumu, onların üstüne neyi? At-ture, Tur'u. Ne sebebiyle? Bi mithakihim, misakları sebebiyle söz vermelerini kuvvetlendirmek için veya korkup verdikleri sözü bozmamaları için onların başına Tur diye adlandırılan dağı diktik. Ve kulna, ve dedik kime? Lehum, onlara, yani sahrada kaldıkları 40 senelik müddet bittikten sonra Yuşa aleyhisselamın lisanı üzere biz onlara dedik ki udhulu, girin, nereden? Elbabe, o kapıdan, yani Kudüs şehrinin Eriha kapısından ne olduğunuz halde girin, sücceden, secde edici, baş eğerek eğilici veya şükren lillahi teala, alınlarınız üzere secde edici olduğunuz halde. Ve kulna, ve biz dedik kime? Lehum, onlara, yani Davud aleyhisselam vasıtasıyla onlara dedik ki la ta'du, aşmayın, yani size serbest edilen sınırı geçmeyin veya balık avlayarak zulmetmeyin. Nerede? Fissepti, cumartesi gününde. Ve ahazna, ve biz aldık kimden? Minhum, onlardan ne? Mithakan, bir söz, öyle söz ki galiza, çok ağır. Ve rafa'na fevkahumut dura bimisakihim ve kulna lehum udhulul babe succeden ve kulna lehum la ta'du fis-sebti ve ahazna minhum mithakan galiza. Misakları, verecekleri söze kuvvetlice bağlanmaları için Tur'u üstlerine kaldırıp onlara secde edici olduğunuz halde o kapıdan girin dedik. Cumartesi günü sınırı aşmayın dedik ve kendilerinden bu hususlarda çok galiz, sağlam, kuvvetli söz aldık.